Allah'ım bismillah. Nereye gidiyoruz? Çayeli. Eyvah eyvah. Berat nerede? O Fatih. O bizi nerede bekleyecekti? Petrol ofisine gidip bir durabilir miyiz? Hadi. Çocuk yok ortada. Berat.
Ehliyetin yoksa bizim gruba
Biz şu an, sen neredesin? Biz seni niye göremedik? Abi ne eder?
Merhabalar beyefendi.
Ben de şuraya geleyim. Merhabalar. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Acilen motorumu yükseltmem lazım. Sen bana yardım et Allah'ım, amin. Ben de hızlanıyorum. Aa, az kalsın ölüyordum. Yağmur mu yağıyor? Yağmur yağıyor.
Berat geldi mi Berat?
Ne?
Berat geldi mi?
Geldi.
Tamam. Hava yağıyor.
Ne?
Hava yağıyor.
Yok. Ne yapalım?
Motorcular kendini belli etti.
Ben bir şey demedim.
Vallahi hava yağıyor. Ben gitmek istemiyorum.
Ne diyorsanız öyle yapalım, bana fark etmez. Hadi ne yapıyoruz?
O zaman davayla.
Böyle dümdüz mü gideceğim? Ben yol bilmiyorum ki. Sakin ol küçük motor. Hiçbir şey yok. Elinden öteye gidelim yerli yerli, gidelim yerli yerli, gidelim yerli. Ben Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Yardım et bana sen Allah'ım. Oğlum bize de hava iyiydi la. Hadi küçük motor. Bu yollar ne? Kayıp düşer miyim? Allah'ım sana sığındım ya Rabbim. Sen çıktığım yoldan utandırma. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Panik yok, relax. Abi çok yağıyor. Anne seni çok seviyorum. Döneceğiz galiba. Çok yağıyor çünkü. Şöyle rotasını ben çizmedim abi.
Tabii kendisi ıslanmıyor, insan ıslanıyor. Hatta sabah başlarım.
İyi de çok özür dilerim de çayınla siz gitmek istediniz. Ben de tamam dedim. Bu arada benim keyfim yerinde.
Lan ben hastayım zaten.
O zaman dönelim.
Dedim size ki Koğuş'a gidelim.
İyi de siz niye ağlıyorsunuz şu anda?
Ne oldu? Abi ben ağlamıyorum.
Ağlıyorlar. Veysel ağlıyorlar.
Ağlamıyorum ama böyle bir durum var.
Hadi devam edelim. Hadi bye. Yağmur, sen de bulutsun canım. Çayeli konumu yağmur göstermiyordu. Neden böyle oldu ki? Allah'ım, bir sağ salim gitsek, dönüşte yağmur dursa, bildiğim bütün duaları etsem. Sar sar sarma terahi, çöz çöz çözme terahi, şöyle de böyle hım hım hım. Ben arkadaşlarımı kaybettim. Ama ben nereden gideceğim? Sözler yalan oldu bak, geceler her günkü... Aa, kırmızıya kaldık. Geldim, gayet çok güzel geldim ben.
Geldin ama.
Hadi yanıyor. Ne geldin ama? Allah Allah! Allah Allah! Gidiyordum valla. Ne bileyim ben burada da kavşak var.
Trafik kurallarına bak.
Ama oradan çıkıp burada niye duruyoruz ki? Ama yol boş. Yandı. Ay! Ne yaptı? Manyak! Ben yol bilmiyorum. Öndeki aracı takip et. Yağmur durdu bu arada. O arada bir zıkkım vardı. O arada yağıyordu yani. Ama sardı. Kendimi keşfetmeme vesile oldu. Ben bundan sonra atom karınca göreve hazır. Mavi motor yolda 30'la gidiyor. Ahmet abi önde ona yol gösteriyor. Hadi küçük motor hadi. Bu nasıl bir park ediş stili? Nerede bıraktın? Dur geleceğim. Tır çeviriyorum. Benim küçük motorum neler becerdi.
Evet.
Ben kimseden haberim yok. Kendimi zor buldum. Dur.
Dur lan.
Ah, bir şey oluyor motoruma.
Ne oldu?
Motorumu söktün.
Sistemi niye böyle?
Kanka ne yaptın lan?
Şey yapmadım da amortisör sistemi niye böyle kanka?
Kızı kaldırmayıp ikiye ayrılıyor motor.
Hayır, böyle değildi benim motorum.
Kenara çektim, amortisörü yok, kalkıyor.
Öyle değildi.
Kanka kaldır.
Eyvah. Neye çıktı motorumun?
Oha. Sıkmamış.
Ne o?
Amortisör kırılmış lan yerinde.
Ne?
Ben onu nasıl becerdim?
Sürtüye falan giriyorsun ya sürekli hani üst caddede alt caddede. Büyük ihtimalle orada bir yerde kırdın onu sen.
Bitti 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 bitti. Ay var mısın var mısın? Petek misin var mısın? Sen bu güzellikleri saçlarını. Isınıyoruz.
Tamam müzik yok oğlum.
Hemen şu çukura girmeliyim. Arkadaşlar motorumun bir şeyi, amortisör bir yeri kırılmış. Gerçekten kendi kendimi gözetmekte üstüme yok. Başım çatlıyor ama güzeldi, iyiydi. Annem aramadan eve gitmemiz lazım. Umarım gideriz. Yine girdim çukura. Evet, hep çukurdayım. Hiç çukurlardan çıkamıyorum. Ne oldu? Geldi. O işte zincirli çocuk. Hayda. Ne oldu? Yine mi?
BuseT sen yavaş yavaş Samet abiyle git. Sen de bunların peşinden git.
Biz yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam. Abim yağmurlu havada sürmenin zevki şaka mı? Ben bunu hiç deneyimlememiştim ve çok korkuyordum açıkçası. Yağmurlu havada motor sürmekten. Çünkü çok riskli. Bütün riskleri göze alarak bu yola çıktık. Evet. Bu nasıl bir yağmura yakalandık ama iyi oldu. Her şey yolunda. Yani umarım bu şekilde devam eder. En önden ben gidince de çok korkunç görünüyor şu an. Ben gerçekten Allah'a emanet motor kullanıyorum. Bunu bir kere daha anlamış olduk. Aşırı yağıyor ama aşırı zevkli. Gözlerimi kapatıp süresim var. Ya 2 saniye falan. Çünkü başım artık o kadar ağrımaya başladı. Sırf havalı gözükeceğim diye siyah bizer aldım. Havam batsın. Aynen kanka. Yol görünmüyor ya, yol. Alo. Geliyorum anneciğim. Bilmiyorum ki şu an neredeyiz. Geliyorum ama yoldayız. Ama geliyoruz, yoldayız işte. Yol bitince gelmiş olacağız. Çünkü ne? Çay elinden dönüyorum.
Yo, söyleyecektim de gelince söyleyecektim. Çünkü aklınız kalmasın diyeydi. Tamam, sıkıntı yok, geliyoruz biz yavaş yavaş. Biz de bilmiyorduk böyle olacağını. Hava güzel. Hadi bay bay. Evet, annem bilmiyordu, öğrendi. Bu yalnız giderken o kadar keyfim vardı ki bir sürü şarkı söyledim. Dönüşteki keyifsizliğim, baş ağrım, yolun daha da yağmurlu ve kaygan olması beni aşırı germiyor ya abi. Her şey yolunda, bas gaza. Yine de çok basmayayım da. Hadi bakalım.